Yani Beyoğlu'nda böyle bir mekan var deseler herhalde inandırmak için anca video çekmek gerekir. Merhabalar, Müdavim olay yerinde uzun bir aradan sonra Beyoğlu'nun büyüsüne kapıldık ve Tomtom Mahallesi'ndeki on büyülü mekan ile karşınıza çıkıyoruz. Bu bölgeye Tophane'nin olduğu cadde üzerinden başlayacağız. Gördüğünüz gibi aşağısı oldukça karışık. Turistlerin de ilgisi yoğun bölgeye. Bizim insanımız kendi mahallelerine, Suadiye'ye, işte ne bileyim Etiler'e, Beylikdüzü'ne falan iyice e, sindikçe buranın da e, tadını akıllı turistler çıkarıyor. İşte nereden bulacağım böyle bir dükkan, gördüğün gibi hem binası hem e, özgünlüğüyle. Ha, binaların arkasında da böyle sürpriz yerlerde çıkıyor. Tophane Mekan diye bir yer burası. Gördüğünüz gibi burada bir ara kahvaltı da vardı. Bir araştırmanız lazım tabii. Bir anda şehrin o yoğunluğundan çıkıp bir park, e, bina içi bir parka e, geliyoruz. Burası Fransız Kız Yurdu. Eski tabii. Bak burada da bir restoran var hemen altında. Ama henüz konsept değiştiriyor. Evet, bu aralar restoranların pahalı olduğu, insanların dışarı çıkmakta zorlandığı konuşuluyor. Aslına bakarsanız metrekarenin değerli olduğu İstanbul gibi şehirlerde çok uzun yıllardır insanlar sırada e, bekleyerek e, girdikleri restoranlarda da biraz daha e, konfordan tasarruf edip sıkışık oturup e, ama iyi yemeği uygun fiyata yemeği e, kabul etmiş oluyorlar. İşte bunlardan bir tanesi Tomtom Mahallesi'de yer alan Tomtom Kebap. Ee, burada yabancıların da çok büyük ilgisi, zaten onlar sıra beklemeyi biliyor. Ee, bir Roma'ya, Milano'ya, e, Lizbon'a gittiğinizde bir sürü dükkanın önünde sıra olduğunu görüyorsunuz. Çekiyor. Efendim hoş bulduk. Ustam sürekli e, doğal e, şeydesin abi sen. E, to- toksin atıştasın. Toksinleri atıyorsun hep. Kaç litre su içiyorsun günde?
Vallahi günde dört şişe içiyorum ben.
E, dört çarpı iki sekiz herhalde. Bunlar zırh, zırhta mı yapılıyor?
Evet, zırh efendim, zırh.
Evet, çok güzel gözüküyor hakikaten. Kebabın görüntüsünden belli oluyor iyi, iyi olup olmadığı ya.
Çok net yani. Evet, Tomtom Kebap'tan hareketleniyoruz. Ee, şöyle diyelim, aslında otuz kırk sene öncenin İstanbul olsaydı, kardeşim git bir meyhaneye, çiçek pasajına, Nevida, Nevizade'ye otur, e, içkini koy, mezeni al derdik. O zaman Rumlar, azınlıklar işletiyordu veya e, henüz daha bizimkilere geçmişti. Şimdi elden ele elden ele bütün meyhanelerin, balıkçıların e, mutfağı Ağrılılar, Karslılar. E, onlar çok iyi meyhaneci de bizim mi haberimiz yoktu? Evet, Tomtom Mahallesi'nin büyülü atmosferinde Balat'tan gelen bir mekan Popstel iki sene önce açılmıştı buraya. Güzel bir biralama, kokteylleme mekanı. Görüldüğü gibi. Nadir bulunan bir şarap barı İstanbul'da dar ince koridorunda şarapla eşlikçilerinin servis edildiği bir mekan. Yarısı yine yabancı, bu tip yerleri değerlendiren lokal şaraplarla bu tabakları eşleştirmiş. Evet, ne diyoruz? Sıra kültürü candır. İyi yemek, uygun fiyatın şifresi sıradadır. Hatta burada gördüğünüz gibi bir Kaykay Extreme Sports dükkanı da var. Zaman geçirmesi kolay buralarda. Bir de burada tahmin etmesi zor bir mekan var. Bu kadar küçük metrekarelerin olduğu sıkışık mekanların arasında bir bahçe, limonlu bahçe olarak geçiyor. Hakikaten şaşırtıyor girenleri. Çok da eski bir mekan aslında. Ee, ama bilmeyenler için mutlaka deneyimlenmesi gereken hafif bir müzik var gördüğünüz gibi. Ee, yani burada buluşma noktası Beyoğlu'nda nokta atış olabilecek bir mekan. Evet, ne enteresan bir sokak değil mi? Görüyorsunuz, burası gerçek Tomtom tam merkezine doğru geliyoruz buraya. Burada da aşağıdaki Noa Radyo'nun gece hareketlenen mekanı. İçerisi böyle hem D J hem bir sergi modunda. Bir bakalım hemen.
Yani akşam burası gece acayip kopar. Hem e, gördüğünüz gibi bir sanatçının eserleri bir araya getirilmiş. Hem de bir bar aslında burası. Görüldüğü üzere. Hemen bunun yanında da benim de müdavim olduğum Ziba var. Burası böyle kokteyl, bira, müdavimleri olan bir mekan. Evet, böyle keyifli bir kahvede içebilirsiniz barımıza karşı. Ayrıca da yani illa içki içmemiz şart değil burada.